Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında görmüş olduğunuz gibi Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün kutu açılım videolarıyla sizlerleyim. Gördüğünüz gibi elmaslar bol arkadaşlar. Elmas yükledik yani birazcık. Yani 100 binin bin de değil, katrilyon. Çok. Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi karakter çıkartmaya çalışacağız. Görmüş olduğunuz gibi 3 tane karakterimiz var. Neredeydi? Ha. Açalım arkadaşlar. Şimdi ilk savaş kutumuzu açıyoruz. Ana. Oha. Tek attık arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi Tara'ya tek attık. Tara tek attık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Yani bizim şansımız da bu kadar yani, anlayacağınız kadarıyla. Ay, korkunç. Sese bakın arkadaşlar ya. Korkunç mu değil mi yorumlara bir yazın isterseniz. Hadi oğlum güzel bir şey. Yok abi bu sefer çıkmadı. Çevir çevir bekle. Arkadaşlar şimdi şöyle biraz da mega, mega kutu açalım. Aa, 5 yazdıydı hadi. Karakter nasıl çıkmıyor? Karakter nasıl olup da çıkmadı arkadaşlar? Yani biliyorsanız yorumlara yazın diyeceğim ama hiç karakter çıkmıyor arkadaşlar. Hadi lan. Oo, 4 yazdı. Bekle hadi. Hadi. Yok ya, yanmadı. Bu da çıkmadı gördüğünüz gibi. Yine bir mega kutu açak. Yok, bunda da çıkmadı. Ya tuzluğa bir tane de büyük kutu aç. Yok. Bu da çıkmadı. Neyse biz şöyle çevirmeye gidelim. Gidek gidek kalk gidek. Adana'ya kalk gidek de. O neydi lan? Arkadaşlar bolca var böyle 100 taneydi şu büyük kutudan. Bundan da 10 taneydi aşak yani. Güzeldi yani de niye yani? Niye çıkmıyor arkadaşlar acaba? Bir yazın yorumlara. Karakter çık artık. Bekle, hangi karakterler vardı? Hangisinin daha çok çıkmasını istiyorum? Crow, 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 Crow işte yani ne Crow'u. Şunu değiştir. Arkadaşım mesaj atıyor arkadaşlar, özür dilerim. Crow, evet. Yazdık mı? Aynen. Crow. Arkadaşlar ay, hadi çıksın.
Yok arkadaşlar çıkmadı. Bekle lan, bir de mega kutu açalım, belki çıkar yani. Büyük ihtimal çıkmaz da. Yine çıkmadı arkadaşlar. Lan bu ne lan? Bir elmas savaş kutusu iyi de. Aa, çıkmadı ya. Of. Arkadaşlar çıkmıyor. Niye çıkmadığını bir yorumlara yazın ya. Mega kutudan ilk defa bir karakter çıkartamıyorum yani. Ya of ya. Arkadaşlar yok, olmuyor bu. Ya şurada bir karakter ver işte, gidek ya. Ne? Çok mu para kazanmaya çalışıyorsun acaba? Hadi oğlum ya. Yok arkadaşlar çıkacağı yakını. Hadi lan çık lan bir karakter. Arkadaşlar yine çıkmadı, delireceğim şimdi. Of delireceğim vallahi ya. Çıkmadı, yine çıkmadı ya. Neysin abicim ya. Lan bu ne lan? Son bu mega kutu açalım. Arkadaşlar en iyisi biz büyük kutu açak. Videoda tek attık arkadaşlar. Tara çıkarttık. Yok bunda da vermedi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Biz şunu açıp durak böyle. Hızlıca açalım arkadaşlar da. Belki hızlı yaparak çıkar yani. Savaş kutusuna da çıkmayacak diye büyük ihtimal yani. Bir yazarak çıkar mı arkadaşlar? Bir yorumlara yazın yani. Çıkartan varsa şansları yani. Arkadaşlar bir de büyük kutu açak. Açmaz olaydım diyeyim yani. Hadi lan mega kutuya geri dönüyorum. O kadar şey verdi çıkartamadık arkadaşlar. Çıkacağı zaman söylerim arkadaşlar ben yani size. Yine çıkmadı. Çıkmaz, imkansız yani. Çıkmadı. Lan hadi lan elmas çok da işte. Bir günde bitirtme bize ya. Bir karakter al ver gideyim ya. Aa karakter. El Primo. Yes be. Hoppa karakter istiyordum 2 saattir. El Primo. Neyse arkadaşlar güzel El Primo. El Primo yani işte. El Primo diyorum ya. Lan buraya baksan ki. Arkadaşlar bu arada böyle kutu açılım videoları seviyorsanız yorumlara yazın da işte.
Çekek yani, siz isterseniz çekelim. Benim için hava hoş. Arkadaşlar artık bıktım ya. Bir tane El Primo verdi ya. Bir tanecik bir de şey verdiydi. Tara verdiydi bak. Arkadaşlar galiba bu delirdi. Hiç karakter vermiyor görmüş olduğunuz gibi. Aa 5 yazdı. Aha karakter çıktı. Allah. Yine kaç karakter çıkartıyoruz ya. MRP çıkmış arkadaşlar. Daha yeni duyuyorum da işte neyse. Bak arkadaşlar bu çok güzel oldu ya. Aha karakter. Ne yapıyoruz arkadaşlar biz? Arkadaşlar hayırlı olsun alırım yani. Bir sürü karakter çıkarttık. Amber çıkarttık, Amber. Arkadaşlar yorumlara yazın yani, tebrikler. Çok güzel büyük şans yani. Şu karaktere bak yani. Arkadaşlar mega kutuya devam yani. Mega kutu delirdi bu sefer. Çıkmıyor dedik dedik. Çıktı yani bir şeyler. Abi ya bak bayağı paramız, ay elmasımız var aslında arkadaşlar. Ama endişe yapmıyorum ama çabuk bitsin. Video çok uzun sürmesin yani. Sizin işleriniz falan olur o anlamda. Bu arada arkadaşlar böyle videoların gelmesi için kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Öyle yani. Böyle bayağı elmas var yani. Bu elması ben bir ayda bitiremem ya arkadaşlar. Bir ayı bırak 100 yıl. 100 yılda bitiririm aslında. Her gün böyle kutu açılım videoları. Show show show. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Hadi çıkmıyor arkadaşlar. Neden? Yok yine çıkmadı. Hadi hadi oğlum. Çıkmadı be. Yine yaz lan. Yine çıkmadı. Hadi oğlum. Çıkmıyor arkadaşlar, niye? Yine çıkmadı. Şu an o sayı yerine bakmıyorum. O yüzden ekrana bakıyorum sadece arkadaşlar. Hadi lan çık oğlum lan. Niye çıkmıyorsun oğlum?
Arkadaşlar biraz da büyük kutu açık şuradan ya. Gerçekten artık. Lan çok çevirdik. Hadi lan. Şu savaş kutusundan çıkartırız. Yanlışlıkla büyük kutu açtık arkadaşlar. Aha! Rosa çıktı arkadaşlar. Bayağı da şey çıkarttık yani arkadaşlar. Karakter. Ya çok şanslıyız bugün arkadaşlar ya. Aa, bunu varmış bunu. Seç seç. Bence Rosa'nın daha iyi güzel bu Rosa'dan. Normal Rosa'dan. O neymiş ya? Aa, bitti o kutu. Neyse biz de bunu açak. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü. Arkadaşlar hızlı bir şekilde açmak istiyorum. Yok çıkmıyor çıkmıyor. Hadi lan. Aa! Ve adı neydi bunun unuttum. Kaktüs çıktı. Yok lan robotmuş. Lou'ymuş Lou. Lou Lou. Arkadaşlar ilk defa bir savaş kutusundan karakter çıkarttık yani. Efsanevi çok güzel yani. Efsane diyecektim, efsanevi dedim. İçimden öyle geçti de. Neyse arkadaşlar hadi çıkartırız bir karakter daha. Bak buradan Leon çıkartmadan gitmiyoruz. Leon Challenge'ı. Evet. Arkadaşlar Leon çıkartmadan gitmiyoruz değil mi buradan? Leon çıkartacağız. Gerekirse buradaki bütün karakterleri çıkartırız da. O kadar da şeyimiz yok yani, şansımız. Aa çıktı, bir şey çıktı. Ya Penny mi? Abicim. Penny ne ya? Leon çıktı san. Leon öyle tipi yoktu aslında. Saçmalık, Leon çıkmaz. Leon çıktı da sanmadım aslında. Penny ne ya? Of. Penny ne? Onun yerine daha düzgün bir şey gelebilirdi yani. İki yazsa de ya. Of. İki yazarsa çıkıyor arkadaşlar. Yok bu da çıkmadı. Allah. Arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde açıyorum aynen gördüğünüz gibi. Lan bu savaş kutusundan da bir Leon çıkartamazsak yuh halimize. Yuh halimize işte arkadaşlar. Lan oğlum krizin mi var bende ya? Ne çıkmıyorsun? Arkadaşlar delireceğim gerçekten de. Bir Leon çıkartamadık. Bütün karakterleri neredeyse çıkarttık ya. Daha çok karakter de çıkartma imkanımız var aslında. Lan 100'dü tam oraya. 100 tane biriktirdiydim aslında. Nasıl bitti? Neyse biz de şuradan açak hadi. Yok arkadaşlar olmuyor. Bir şey çıkmadı arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bir şey çıkartmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Deneyelim yani. Yeter ki yorumlara yazın. Ben yaparım bir şeyler. Yok artık. Yok artık. Oğlum bu ne ya? Çık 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 bak. Bir tane de büyük kutu açak. Aa, büyük kutu bitmemiş. Hadi ya, ben de çıktı sandım, o kadar yazdı da o yüzden arkadaşlar. Hiç böyle yazmamıştı galiba bana. Yok arkadaşlar, çıkmıyor. İmkanı yok bunun. Ya çıkartak artık bir Leon ya. Leon at abi bana. Leon at. Bak Leonard. O ne lan? Dur arkadaşlar, formu yazalım. Ay. Yazalım hadi bir Leon. Leon. Yazdık arkadaşlar, hadi bakayım. Bak ama mega kutu açtık, çıkmadı ya yani. Oha ya. Arkadaşlar yok artık, yok. Hiçbir mega kutu bana bunu yapmazdı. Ne yaptın? Ha, 9 yazsa bari ya. Bak abicim az yazıyorsun yani bak. 9 yaz hadi. 4 yazıyor ya. Bir karakter çıkmadı arkadaşlar. Ağlayacağım. Kaç karakter çıkarttık la biz? Bekleyin arkadaşlar. Bayağı elmas yükledik yani. Sıkıntı değil. Kaç elmas yüklemişiz lan? Böyle trilyon falan yüklemişiz arkadaşlar. Bu ne ya? Bayağı yüklemişiz şu an. Ne yapacaktım ben? Kaç şey çıkarttım? Bir günde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane savaşçı çıkartmışız arkadaşlar. Bunu 10 yaparız bir günde ya. Hadi bakayım. Bir günde o 10 tane şey çıkartan adam oluruz hadi ya. Aa, çıktı. Bu neydi? Uykucuydu. Biliyorum adı uykucu değil de bu uyuyor işte. Bunu biliyorum. Sandy. Sandy. Arkadaşlar 10 tane savaşçı yazarım. Ay, 10 tane savaşçı çıkarttık hadi. Gaza geldim, gaza geldim hadi. Arkadaşlar. Hayırlı olsunuz alırım yani bakın. Aa, Poco. Poco, Poco. Poco kolay ya. 11 tane karakter çıkarttık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ya bir de çıksan neyse ya. Bayağı karakter lan bu ne? Tamam çekil. Anladım.
Arkadaşlar bayağı karakter çıkarttık aslında ama. Aa! Dur, ne adını biliyordum. O kadar uf be, Rico. Arkadaşlar son mega kutum olabilir mi? Yok, olmasın. Son karakter çıkartacağım hadi arkadaşlar. Ya bu kadar elması da oha neyim demeyin yani. Bayağı şey çıkarttık arkadaşlar. Yani. Bayağı elmas var yani. O yüzden bu kadar elmas çıkarttık. Abartmayın falan demeyin de yani. Bayağı da elmas çıkarttık aslında ha. Hadi ya. Ay bayağı da karakter çıkarttık aslında diyecektim arkadaşlar. Yaz bir kırmızı. Aa, karakter çıktı. Tahmini ne acaba? Leon çık ya. Yine ne Leon değil, Leon işte. Şu inşaatçı kız biliyor musun? Jack. Atlarını. Bayağı karakter çıkarttık aslında arkadaşlar ama işe yaramıyor yani. Ben Leon çıkartmak istiyorum şu anlık. Leon'un çıkartmasını da istiyorum aslında arkadaşlar. O yüzden Leon. Arkadaşlar bu videomda Leon çıkartamazsam kesin öbür videomda çıkartacağım. Merak etmeyin. Merak etmeyin işte. Hadi çıkmadı. Yok yok çıkmadı. Ben bir Leon istiyorum. Lütfen Leon ver ya. Arkadaşlar o kadar elmasımızı bitirdik. Nasıl çıkmadı ya? Kaç elmas bitirdik? Oha, daha hiç elmas bitirememişik. Durun lan bir de şuradan. Arkadaşlar bir de şuradan. Bir de şuradan savaş kutusu açak yani. Burada daha çok mu şey veriyordu ne? Savaşçı. Arkadaşlar. Aa, robot çıktı, küçük robot. Arkadaşlar o kadar karakterin içinde bir Leon çıkmaz mı? Nani çıktı. Çıka çıka. Hadi lan. Bu savaş kutusu bitsin, videoyu bitireceğim ben oğlum. Ondan sonra da biraz mega açarık ya. Oh artık ya. Bakın arkadaşlar. Şanslıymışık ya. Ama fazla da değilmişik. Şanslı mıyız? Bilmiyorum artık.
Ya ben bunu sevmiyorum ya. Adı neydi bunun? Ben bunu sevmiyorum. Frank. Frank'ı ben sevmiyorum ya. Ben Leon'u seviyorum. Leon ne güzel göstermiyor kendini. Görünmez. Gösteriyor da özel gücü bu. Böyle bir şey yok abicim. Ya of ya. Çıkmadı arkadaşlar, ne diyelim. Of of, bayağı karakterlerin yarısını çıkarttık lan. Arkadaşlar bayağı karakter çıkartmış ama yani. Rico'yu alacağım lan. Ne diyorsun? Rakan Patins diyor arkadaşlar. Herhalde sağ ol diyor şöyle. Hadi arkadaşlar be. Bir güzel karakter çıkartmamız yok mu? Son karakter hadi bu. Hadi son karakteri çıkartmadan gitmeyeceğim. Lan yok abi. Ya of. Bu ne şimdi? Ya arkadaşlar ya. Ne oldu şimdi? Ya of. Ne oldu? Bilmiyorum, ben bunu daha hiç yapmadım yani. Bu neyse. Denemiş olduk. Mega kutudan niye bir şey çıkmıyor arkadaşlar? Robot çıkarttık Allah'ım. Biz şurada bir Leon istiyoruz. Leon. Anlıyor musun? Leon. Savaş kutusu gibi. Allah belanı. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Böyle kutu açılım videoların gelmesi için kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Korona döneminde görüşürüz.